Evet arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley serimize devam ediyoruz. Ee, öyle baktım, şurada gözüküyor ama hava durumuna bir baktım. Bu bölümde muhtemelen çilek alacağız bol bol. Patateslerimiz çünkü yarın yetişecek. Şimdi su doldurmaya gelmişken şu tavukları da sevelim. Yumurtaları toplayalım. Bizim yavaştan bir silo yaptırmamız lazım. Bu bölümde ona da bakacağım. Yaptırabilirsem yaptırırım. Evet, sulama işlemimiz bitti. Hemen sulama kabımızı atalım ve mayonezlerimizi buraya koyalım. Şimdi bugün Vincent'ın doğum günüymüş. Vincent galiba Fulya seviyordu. Hatta buna şey verelim. Vincent'a güzel bir şey verelim. Ee, şimdi bu bölümde ne yapalım? Çapamızı alalım yanımıza. Bir Vincent'a bir gidelim. Ama saat daha sekiz. Hemen şu köpeğimizi sevelim. Suyunu da verelim. Bugün ne yapalım bilmiyorum ya gerçekten. Buralarda bol bol ağaç var. Balık tutalım ya. En mantıklısı o gibi görünüyor. Ama ilk başta bir Vincent'a uğrayalım. Vincent'tan sonra köpek balığı tutulabilen bir yer vardı galiba. Oraya gideceğim. Oh selam Elliot. Oğlum, ormandaydım ya zaten az önce. Hmm, Jess burada. İlk başta bir hemen Vincent'a bakalım. Vincent odasında yok. O da galiba şeye gitti. Jess'in gittiği yere gidiyor o da. Jess'le de bir konuşalım hemen. Jess bizi takmıyor. Evet, Vincent kütüphanede. Hemen ona doğum günü hediyesini verelim. Selam Vincent. Seninle bir kalp olduk. Çok güzel. yirmi dört puana geliştiriliyor. Hmm, büyücüyle tanışma, büyücüyle tanışma yapmadık mı biz? Hmm, yapmamışız demek. Tamam, oraya da gidelim. Oh selam başkan. Sana verebileceğim bir şey var mı? Yüzey kristali. Al. Gebiye de ametist verelim. Hadi bakalım büyücü. Ah, içeri gel. Ben Magnus Rasmodius, gizemli gerçekleri arayan, fiziksel ve soyut aracı bu ne oğlum? Ve sen aixll, uzun zamandır beklediğim varışın. İşte sana bir şey göstermek istiyorum. İşte. Yine bir elma. Daha önce görmüşsündür değil mi? Evet, gördüm. Halk evinde görmüştüm en son. Kendilerine Junimo diyorlar. Gizemli ruhlar bunlar. Bir nedenle bana konuşmayı reddediyorlar. Neden kasabaya yerleştiklerine dair emin değilim. Ancak onlardan korkacak bir nedenimiz yok. O bundle'ları sorduk ona. Hmm, bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir rulo buldun mu? Çok ilginç. Burada kal. Ben de görmek için birazdan döneceğim. Geri döndü. Notu buldum. Dil anlaşılması zor ancak şunu çözebildim. Biz Junimo'lar size yardım etmekten mutluluk duyarız. Karşılığında vadi hediyesi istiyoruz. Eğer ormanla bir bütün iseniz bu yazının gerçek doğasını göreceksiniz. Hmm, ormanla bir bütün. Ne demek istiyorlar? Buraya gel. Geleyim. Kazanım ormanda yetişen malzemelerle kaynıyor. Bizim karaktere ne içirdi arkadaş bu ya? Evet, orman özü olduğu çok aşikar. Evet, artık orman sihri biliyoruz. Junimo şeylerini okuyabileceğiz. Ah, çok uzundu ya. Şimdi balık tutmaya gidelim. Shearwater Köprüsü. Buraya gitmem lazım. Ama burada da baloncuk var. Biraz burada tutalım o zaman.
Evet, gitti. Baloncuk gitti. Çok harika bir şansım yok mu gerçekten? Evet, köprüye geldik. Burada köpek balıkları var ve garip balıklar var. Bunlar iyi para ediyor diye biliyorum. Bunlardan biraz tutalım. Hem Sophia'nın da sevdiği bir hediyeymiş bu köpek balığı. Ona veririz. Tereyağı balığı. iki yüz gold. Müthiş. beş dakikadır şu lanet olası balığı tutmaya çalışıyorum ya. Gayet iyi. Şimdi şunu götürüp Sophia'ya vereceğim. Eğer neredesin? Buradasın. Seninle bir konuşalım ilk başta. Açsın. Belki birazdan bir şeyler atıştırmalıyım. Okey, sana şimdi şundan veriyorum. Kaç şimdi geliştirmek için? yüz yirmi puan abicim. Senle de ilişki ilerletmek ne zormuş ya. Bir ara sahnemiz var. Linus çöpleri karıştırıyor. Ve George geldi. Ve sağdan biz geliyoruz. Galiba o rakımlar yine geldi. Pis hayvanlar. Ah, doğru zamanda geldin evlat. Yaşlı bir adama iyilik yapmak ister misin? Köşeyi dön ve o rakunları korkut. Teşekkür ederim. Onlara iyi bir korku ver. Böylece bir daha geri gelmezler. Üzülme be Linus. Bendim. Özür dilerim. Bu kutularda bir sürü sıcak taze yiyecek buluyorum. Eğer almasam ziyan olacaklar. Yaptığım şeyde bir yanlışlık olduğunu mu düşünüyorsun? Bunu diyeceğim ya. Teşekkürler. Bana hoşgörülü bir kişi olduğumu biliyordum. Okey, görüşürüz. Ve Linus çöpü karıştırırken gaz çıkıverdi. Bekle. Ne yaptığını biliyorum Linus. Eğer yiyecek ihtiyacın varsa sadece söyle. Pelikan kasabasında kimseyi aç bırakmak istemem. İşte sana bir sepet kabak mücveri getirdim. Onları baharatlı marina, baharatlı marinaramda batırmanı sağlamak için. Haydi al bakalım. Hoş, güzel bir ara sahneydi. Biz de artık yavaştan evimize gidelim. Şunları da satalım. Yarın ne yapsak diye düşünüyorum ama silo mu yaptırsak yarın? Sonraki günde zaten festival var, yumurta festivali. Mayonezlerimiz olmuş. Böyle balıkları şunu da satalım, bunu da satalım. Mayonezleri toplayacağım. Sonra onu da satalım. Buradan satacağım hemen. Güzel, yatabiliriz. Yapacak bir işimiz kalmadı. İyi geceler bakalım. Bugün iki bin elli beş gold kazanmışız. Harika. Evet. Skibidi Sig, Allah. Skibidi Sigma'yı bir sevelim. Topraktan geçirmek izleyelim. Kargalar dert ne oluyor? Ölse korkuluk falan filan. Şansımız bugün kendi ellerimizdeymiş. Oo, kargalar yemiş ekinlerimizi. Neyse. Şunları bir toplayalım. Korkuluk tarifi biliyoruz. Onu da yaparız. Unuttum ben onu yapmayı. Evet. Buradan yaklaşık beş bin gold gelecek. Ee, şimdi ben burayı daha iyi bir hale getirmeye çalışacağım. Ortasını kazalım. Şimdi burayı ıskelik bir alana çevirmeye çalışacağım. Yaklaşık yüz tane çilek alacağım. Ee, şöyle sekizden hesaplarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çarpı sekizden doksan altı eder. Ama ben ne olur ne olmaz şöyle üç sıra daha kazayım. Yani şöyle kazdım. Ee, saban alalım. Kabımızı atma. Oltaya at. Robin baltasını kaybetmiş. Tavuklarımızı sevelim ve yemlerini verelim. Yemleri koy. Büyük yumurta vermeye başladı artık. Bunları da koyalım. Ben gidip madeni mi yapsam? Benim kaç kilim var? Bir tane mi var gerçekten? O zaman hadi sahile inelim ya. Yanlış hatırlamıyorsam on şey falan istiyordu. Eskiden şey vardı bir tane. Kill kasma taktiği vardı, onu kaldırdılar. Ve şurada bir şeyler varmış. Bunları da toplayalım. Oo, Buralara da bakalım. İki tane, üçüncü var. Başka var mı? Yok. Hocam bunlardan niye kil çıkmıyor ya? Aha çıktı. Gönderi kutusundan biraz patates yiyeceğim. Böyle iki yüz kırk goldluk patates yiyeceğim. Bir Robin'e gidelim ya. Orada bakalım. <clears throat> Evet şimdi. Çok büyük bir sessizlik oldu. Şimdi çiftlik yapısı inşa et. Silo on kil beş bakır yüz taş. Bakalım bunlardan hangileri bizlerde var? beş bakırımız var. yüz taşımız yok. <laughs> Ve kil. Bakalım. Buradan kil kasabilir miyiz? Böyle bir şansla kasamıyoruz galiba. O zaman biraz keşfe çıkalım ya. Belki halk evini tamamlarız. Bir pırasa gördüm. Pırasa, fulya, kara indiba ve e, yabani bayır turbu lazım. Bu yüzden birazcık Marnie'nin Kömürozu ormanı tarafına gitmemiz lazım. Ha, biraz yeşil soğan var ve bir yabani bayır turbu gördüm. Son olarak şey kaldı. E, kara hindiba mıydı o? O kaldı işte. Dandelion da adı galiba. Saat sekiz oldu ve kara hindiba arıyorum hala. Umarım ki yakında bulacağım. Bir kök var burada. Ve taş çıktı. Çok güzel. Pırasa var. Pırasa, bayır turbu. Galiba bugün dandelion yok. Şurada da bir şey var. Ben almazsam şimdi yorumlara on milyar tane yorum gelir. O yüzden alıyorum. Mayonezlerimizi de toplayalım. Güzel. Şu an güzel bir para elde edeceğiz bugün. Hadi bakalım, iyi geceler. Üçüncü seviye çiftçi olduk. Dördüncü seviye olmuşuz hatta. Hadi bakalım neler kazandık bugün. Bugün altı bin beş yüz gold kazanmışız. Hepsiyle çilek almayacağım. Sulaması çok zor olur yoksa. Evet, üçüncü günle devam ediyoruz. Tüccar kasabada ve şansımız kendi ellerimizde imiş. Şimdi ee, mektuba bakalım. Yarın sabah yumurta şöleni olacak. Şimdi şunları sulayacağım. Fasulyemiz de olmuş. Fasulyeyi de buraya atayım. Karışık tohumlarımız varmış. Onları da ekelim. İki tane patates. Güzel. Tavuklara gidelim bir bakalım. Sevelim şu yavrucağızları. Su dolduralım ve yumurtaları toplayalım. Bir büyük bir küçük yumurta. Güzel. Buraya da saman koyayım. Unuturuz falan. Sorun olmasın. Burada Tupixelia diye bir oyun çıkacakmış. Şu an demo sürümünde. Ronsep'ten gördüm. Çok beğendim. Harika bir oyuna benziyor. Onu oynayacağım biraz e, ilerleyen zamanlarda. Hatta belki bundan sonra o gelebilir. Çünkü gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Şimdi bugün ne yapalım? Bence bugün gidelim. Silo yaptıralım. İki kilimiz var. Dün kil kasamadık. Ee, bir madene gidelim. Ondan sonra bakarız. Aa, bugün şey arayacağız. Dandelion arayacağız. Dandelion bakalım o zaman etrafta. Buralarda umarım buluruz bir tane. Robin'in baltasını bulduk bu arada Dandelion ararken. Onu da veririz. Hocam bir tane bile olmaz mı ya? Neyse yukarılarda arayalım o zaman. Mayonezlerimiz olmuş. Onları da bir satalım. Biz bir korkuluk yapalım ya. Korkuluğumuz yok. Odunumuz da yok. Odun toplayalım. Şimdi lif alalım. Kömür alalım. Ee, şöyle yerleştirelim. Pırasa var. Ama bana bu lazım değil. Bir ara sahnemiz var. Lewis'in yanına gittik ve merhaba. Selam Lewis. Neye bakıyorsun anlamış değilim hala. Ah, Morris Jose'nin bu toprak kaymasını halletmeyi vaat etmişti ama hala ortadan kaldırmadılar. Susan evinde mahsur kaldı ve sadece trenle dışarı çıkabiliyor. Şimdi temizleme işinin ilkbahara kadar ertelendiğini söylüyor. Benim ellerim bağlandı.
Pelikan kasabasının belediye başkanı olarak herkesin güvende olduğundan emin olmak benim görevim. Morris ve ben yakında toprak kayması konusunda bir çözüm bulacağız. Sadece toprak kaymasında kimseye zarar gelmediği için rahatladım. Yani şimdi yoluma devam etmeliyim. Hadi görüşürüz. Lewis, toprak kayması çok umurumda değil. Sadece kara hindiba arıyorum. Şimdi şurada pırasa var üstte. Tam pırasa lazım değil ama bana ya. Buraya gelmişler, Robin'e de şu baltasını verelim. Selam Robin, baltanı al bakalım. Hoppa, bu ne? Ha, korkuluk yaptığım için para geldi. Evet, korkuluğu on ikinci günde yapmam da on ikinci günde yapmam da gerçekten harika. Hulya var. Hı, Hayley buradaymış. Hulya'yı Hayley'e verelim o zaman. Bana mı? Teşekkür ederim. Sana da bir konuşalım. Şerefsiz ya, yemin ediyorum yüzsüz ya bu kız. iki yüz vermeye gelmiyor ya. Ninem ne yaptın? Kırık gözlüğümüz var mı ya, sana verelim. Sen seviyordun galiba. Aynen, kırık gözlük beğeniyor. Çocuklar var burada. Çocuklara ne verebiliriz? Hulya vereyim. Çocuklara da. Hocam ne olur bir kara hindi var. Halk evinin ilk bundle'ını bitirelim ya. Şurada baloncuk var ama umurum dışı şu anda. Pırasa var yine burada. Neyse, kara hindiba bulamadık. Madene gidelim en azından. Bir iki kat ilerleyelim. Güzel kömür çıktı. Ama bana kil lazım ya. Kil lazım bana, kil. Kaçıncı kattayız? yirmi. Ya abicim ne ara ya? Bekle bir bismillah. Gelmiyor da şerefsiz bak. Gel lan. Yavaştan bir demir de kazmaya başlayalım. Iskiye yapacağız. Bugün acaba kaç kat ilerleyebilirim ya? Şansım o kadar iyi değil. Çilek etkinliğinden sonra da hemen aletlerimi geliştirmeye başlayacağım. Paramı şey yapmadım. Topaz var şurada. Ametist var. Oo, burada üç tane şerefsiz var. Hepsi öldü. Kolaydı. Güzel. Şeyde de seviye atladık. O yüzden burada bayılabiliriz. Yani hemen enerjimiz tam doğacağız. Zaten yarın festival var. Ama festivalde de işte toprağa kazmak falan gerekiyor. Yolda çıktı. Harika. Ama o ametisti alacağım. Seni de keselim. Bak hala burada ya. Hala burada ya. Öl artık ya. Evet, yiyecek bir şey var mı? beş tane pırasa var. Bunları gömelim ya. Boşuna mı topladık bu kadar pırasayı? Ya iki dakika rahat bırak beni. iki dakika rahat bırak ya. Hala geliyorlar. Oh be. Yol da çıkmadı. Hala yol yok. Ne olur bir yol ver artık. yirmi beşinci seviyeye ulaştık. beş seviye daha ilerleyebilir miyiz? Emin değilim. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha. Oh be. Hmm, bu olmadı işte. Yoksa şu balçıkları da atalım buraya. Sen de şöyle bir duvara doğru. Hı, yüzey kristali kuvars. Şöyle. Yine özellik yüzey kristali bakır. Hı, güzel yol var. Kiraz bombalarımız var bunun. Onları kullanalım. Mesela şuraya atalım, belki yol çıkabilir buradan. Çıktı da. Hadi son kat otuza ulaşalım. Böyle bir bomba çıkmadı. Şuraları kaza kaza gidelim. Evet çıktı. Burayı da bombayla patlatacağım. Ve şu bakırı alıp gideceğim. Evet, buralara geldik. Şimdi buralarda ışık taşı yüzüğümüz olmadan ilerlememiz gerçekten zor. Böyle eşyalarımızı atalım. Evet, uyuyakaldık. Güzel. Gayet iyi bir maden oldu. on kat ilerledik. dört yüz yetmiş beş altın kazanmışız. Güzel.
Evet, şans bugün yanımızda değil ama bugün şenlik var. Hava durumuna da bakalım. Hava tüm gün boyunca açık ve güneşli. Evet, şimdi annemiz para göndermiş. Güzel. Bunları da koyalım. Artık sandık yetmiyor gibi. Yavaştan yeni bir sandık yapmaya başlayabiliriz. Bu arada bir bakır atayım ya. Bayağıdır bakır pişirmiyoruz. Şimdi buraları bir güzel sulayalım. E, ektiğimizde sulamak zorunda kalmayalım. Geldiğimizde. on beş çarpı sekizden e, kaç eder? yüz yirmi. Eksi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani yüz on bir tane çilek alırsak bu tarla tam dolacak. Gelmişken şu tavuklarımızı sevip yumurtaları toplayalım. Hemen mayonez makinelerine de atalım şeyleri. Bakırımız olmuş. Bir bakır da atacağım. Buraları sulamaya devam edelim. Biz düz hesap yüz on çilek alalım. Bir bin gold da cebimizde dursun. yüz on çilek zaten öyle az uz bir şey değil yani. Bayağı bir para eder. Neyse, sulayabildiğimi suladım diye gerisini şuraya gelince sularım. Hadi bakalım gidelim kasaba meydanına. Evet, şimdi burada tanışmadığımız kimler varsa hepsiyle tanışalım. Hepsi şenliğe uygun giyinmiş. Şimdi biz buraya çilek tohumu için geldik. Şöyle yüz on tane çilek tohumu aldım. Ve herkesle konuşacağım. Eylül çok güzel olmuşsun ama seni sevmiyorum maalesef. Harvey ile konuşalım. Evet, herkesle tanıştık. Olivia, Sofia ile de <clears throat> konuşalım. Neyse ya, hadi gelin şu çocukları ve Abigail'i yenelim. Şimdi yumurtaları tam hatırlamıyorum nerelerdeydi. Şuradan başlayacağım. Şuradan aramaya başlayacağım. Şimdi herkes hazır mı? Evet, hazırız. Yumurta avına başlayalım. Let's go, let's go, let's go. Hemen şuradan yumurtayı topla. Şuradan. Şurada üstte de vardı, onu görmedim. Bunu topla. İlerle. Şunu topla. Şunu toplayacağız şimdi. Bir gel önümden ne olur çekil. Tamam. Şunu toplayacağız. Çok güzel. Şuradakini toplayacağız. Harika. yirmi beş saniyemiz daha var. Aa, burada yumurta vardı. Kaybetmeyelim dur. Yumurtaların yerleri değişmiş ya. Expanded moduyla. Dusty'nin burada var. Şu yumurtayı da alabilir miyim? Evet. Ve bitti, şunu alamayacağım. Ya yumurtaların yerleri değişmiş. Ben bunu bilmiyordum ya. Expanded moduyla yumurtaların yerleri de değişiyormuş. Ya da güncelleme, güncellemeyle mi değişti artık bilmiyorum. Umarım kazanmışızdır. Abigail kazandı değil mi ya? Jess ve Vincent mi? Neyse, çocuklar kazanmış olsun. Ah ya, kazanabilsek iyi olurdu. Neyse, eve gidelim şimdi. Şimdi kardeşim şuralara çilekleri ekelim. Biz meşale yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Meşale yapalım. Böyle nerelere ekip ekmediğimizi bir görelim. Sanırsam buraya full ekmişiz. Evet, umarım su yeter şu son üçüne. Evet, gerçekten bu oldu mu ya? Bu, bu gerçekten yaşandı yani az önce. Biraz sulalım. Tamam ya, gayet güzel. Bunları toplayıp satacağım. Bunların hepsini sat. Evet, hadi bakalım. İyi geceler.